Güneş doğarken çok yakındık ona.
Gitti karanlığın kıyısından geldi bir parça karanlık. Adını bildirmeye geldi, haber salmaya gitti.
Ta ki tamam, gördüm desin Anadolu. İşte Mustafa Kemal bu. Güneş doğarken biz de yanındaydık onun. Biz ilk askerleri bağımsızlığın yakındık, yanındaydık onun. Ve geminin gölgesi önümüze düştü.
Saçlarının gölgesi önümüze düştü.
Güzeldi, güzeldi her yanımız onunla yürüdüğümüzde.
Derler ki dağlarda yalnız kalanlara kimi zaman Mustafa Kemal'in gölgesi uğrar da haydin dermiş, haydin savaşlara.
Mustafa Kemal düştü önümüze.
Güçlüydü, güçlüydü her yanımız onunla yürüdüğümüzde.
Sesi sular gibi berrak, şelale gibi çağlardı. O günlerde ona kulak veren yalnız ama yalnızca dağlardı.
Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer, gök, su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin.
İnlesin!
O kadar çoktuk, çoğaldık ki biz, onunla gidenleri gören olmadı bir daha. Savaşıp da dönenleri bir daha görmedi o.
Varsa her biri onu anlatır. Rüzgar, yağmur, soğuk, mevsim onu anlatır. Başlar en son işlerden, güzel ama uzak şeylerden. Sanki masal ve ninnilerden, geceler boyu Ankara.
Olmayacak gündüzü anlatır.
Karanlıklar devralır gündüzü. Karanlıkları gökyüzü. Genç, yaşlı, çocuk olmak onu anlatır. Geceler boyu Ankara.
Sanki yıldızları anlatır.
Ne karanlık, ne gökyüzü, ne yıldızlar. O günlerde Mustafa Kemal olmak
savaşları anlatır.
Yakın savaşları anlatır. Uzak düşünceler içre olduğumuz
ve genç, yaşlı, çocuk olduğumuz.